Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve Fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Tuba Büyüküstü'nün harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizlere koskocaman öpüyorum. Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn